Ameliyatımızı olduk. Ameliyat oldum, bir hafta süre geçti. Video falan çekemedim. Biraz moralim bozuk olduğu için video falan çekemedim. Bu bölgeden yeniden kestiler. Buna eksizyonel biyopsi deniyorlar. Biyopsi parça alma, tıp teriminde o şekilde geçiyor. Şu şah damarı boyunca lenflerin birikmiş olduğu, çoğalmış olduğu, lenf damarını sarmış olduğu bölümden lenf hücreleri alındı. Lenf hücreleri patolojiye yollandı. Sonuç bekleyeceğiz şimdi yine her zamanki olduğu gibi. Aslında daha önce benim diğer iğneyle alınan biyopsilerimde, sonuçlarımda şey çıkmıştı. Lenfoma hücresi çıkmıştı ama tipi falan belli olmadığı için yeniden bu işlemlere tabi tuttular. Daha sonraki yapılan kalın iğneyle yapılan incelemelerde bir defasında rastlanmış şeye. Ben çok kalın iğneyle patolojik sonuç aldırmaya çalıştım. Kalın iğneyle aldırdığım sonuçların bir tanesinden Hodgkin lenfoma olduğum belirlenmiş ama hangi seviyede, grubu ne, tam belirlenemediği için yeniden ameliyat olmak durumunda kaldım. Bakalım patolojiden sonucumuzun çıkıp tedavi sürecimizin başlayacağına inanıyoruz. Tedavi sürecimize başlayamadık. Yani 6 aydır, bir senedir bir tedavi sürecine girişemedik. Kimi lenfomalarda demek ki zor bulunuyor. Hastalığın teşhisi zor bulunuyor. Şimdi bir ikincisi de ameliyat olduk. Ameliyat olduktan sonra kulağım duymaz oldu. %80 işitme kaybına maruz kaldım kulağımdan. Şu anda çok kötü bir durumdayım. Yani şey yapamıyorum. Yani psikolojik ben çok etkilendim. Şu kulağımın, yani burası kesildi. Kesilmeye alıştık artık. Yani bu süreçlerde böyle kesilme gibi, iğne batırılma gibi, kan alınması gibi süreçlerdeki durumlar artık bize, insanlara yabancı gelmiyor. Bir müddet sonra insan alışıyor da. Bir de üstüne üstlük başka bir sağlık sorunu olan %80 işitme kaybı yaşadığım zaman psikolojik ben bittim. Erken video çekecektim. O yüzden de çekemedim. Bayağı bir moral bozukluğu içindeyim. Kulağımı burada %80 işitme kaybı olduğundan dolayı. Şimdi kulağımın içine, kulağın zarının içine buradan iğne yapılıyor. 5 tane iğne verdiler. Bir de iltihap kurutucu bir hap verdiler. Günde aynı haptan 5 tane kullanıyorum. 5 gün boyunca bu haptan kullanacağım. Her gün 5'er tane. Sabahleyin 5'er tane bu iltihap kurutmak için şunu kulaktan da sorun yaşıyorum. Yani hastane süreçleri dert bitmiyor bir türlü. Hastaneler bu ara çok yoğun. Hastanelerde doktorlar çok gün sallıyorlar. Yani sağlık sistemi biraz problemli bu aralar. Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Yani bu süreçte bayağı bir zorluk çekeceğiz gibi gözüküyor.
Sizinle paylaşmak istedim. Ya Hodgkin lenfomada bu kimi non-Hodgkin lenfoma varmış. Bunun bir değiş çeşidi. Koltuk altı ve kasıklarda çıkıyormuş. Yani benimkisi Hodgkin lenfoma. Hastalık aslında çok ağır seyreden bir hastalık değil. Yani tedavi süreçlerinde %80, %90 oranda insanların sağlıklarına ulaştığı söylenen bir hastalık. Ya ben de sağlığıma kavuşacağıma inanıyorum. Ama burada bunaltıcı ve insanı depresyona sokan olaylar hastane süreçlerinin çok uzun sürmesi, ondan sonra tahlillerin gecikmesi. Yani çok etkileniyorsun. Yolda gidiyorsun, yolda geçirdiğin zamanlar, hastaneye git gel, git gel, bugün olmadı yarın gel gibi süreçler insanın çok moralini bozuyor. Ondan sonra bilmiyorum, hastane süreçlerimiz aynı şekilde devam edecek. Sonuç çıktıktan sonra, patolojiden sonuç çıktıktan sonra tedavi sürecimiz başlayacak. Nasıl yapacağız? İlerleyen durumlarda bakacağız. Teşekkür ederim.